Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Hawkeye. Hawkeye duelist olarak çok güçlü bir karakter. Kendimce size ufak tefek yeteneklerinden, oynanışından bahsedeceğim. İlk olarak bilinmesi gereken 1 ve 2 olmak üzere iki tane seçeneğiniz var. İkinci seçenek böyle patlatıyor okları.
Three.
Birinci ok seçeneğinde de gerçekten güçlü.
We got company.
Sol tıkınızda bir pasif var. Normalde böyle bastığınızda aşağıdaki barda olmuyor. Ama birinin üstüne denk getirdiğinizde %100 olduğunda daha fazla damage veriyor. Ona dikkat edin. İlk pasifi bu. İkinci pasifi ise Black Widow'lan olan pasif. Ultisindeki yeteneğini Black Widow'lan paylaşıyor. Ve size bir avantaj sağlıyor. Black Widow videosunda zaten izlediyseniz orada C yeteneği geliyor. Onun gibi. Space'i iki kere zıplayabiliyorsunuz. Double jump'ı var. Shift yeteneği üzerinize gelen birini atmak için güzel bir yetenek.
Making the cut. Heads up, bad guys.
E skill'i
Sonic boom.
şöyle bir ileriye doğru bir Sonic oku atıyor. Ve yerdeki düşmana yakın havadaki düşman varsa onu da aşağıya çekiyor. Az bilinen bir pasifi daha var.
Felt kind of weird to fight with a tree.
O da şöyle. Şöyle mermiyi bloklayabiliyor V skill ile. Çok zor denk getirmesi ama böyle denk geldiği zaman da birkaç tane mermiyi bloklayabiliyorsunuz. Şöyle.
Heads up, bad guys.
Çok şey durumlarda birkaç tane mermiyi belki bloklayabilirsiniz. Onun dışında birine hedef aldığınızda eğer ondan çıkarsanız gördüğünüz gibi alttaki bar düşüyor. Tekrar hedef aldığınızda %100'deyken attığınızda daha fazla damage veriyor.
I am too good at this.
Ona dikkat edin. Ultisi ise genelde hareketli şampiyonlarda daha da çok işe yarıyor. Alan fightlarında falan direkt, hatta şöyle göstereyim. Açtığınızda
Never miss. Move all you want.
şunlara da vurabiliyorsunuz.
I'll just aim where you were.
Onlar da direkt ona damage veriyor. Yani illa hedefe vurmanıza gerek yok. Arkasında bıraktığı gölgeleri de vursanız
Never miss. Heads up, bad guys.
ve direkt yüzlüyor.
Can't dodge this one. It knows where you've been.
Pasifini direkt yüzleyebiliyor.
Felt kind of weird to fight with a tree.
Yoksa öbür türlü beklediğiniz pasifi ultisinde direkt yüzleniyor.
Funny now, is it?
Düelist olarak güçlü bir şampiyon. Ama konum almanız gereken bir şampiyon. Yoksa kolay hedefsiniz. Sadece bir shift skill ile bir kaçışınız var. Ona dikkat edin.
Nowhere to hide.
E skill'i iki defa patlıyor. Bir değdiğinde patlıyor, bir de sonrasından patlıyor.
It's too easy when you never miss.
Vuruşları güçlü.
Heads up, bad guys.
Sadece şey de değil, mermileri değil, yakın vuruşları da V ile bloklayabiliyorsunuz. Denk getirmeniz lazım. Şimdi bir de oyunda görelim.
To fight with a tree.
Double KO!
Yeah.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. You need to stop that vehicle in its tracks. I'm wounded. Who will help? Better stop that vehicle!
Honestly, didn't think I could take Thor.
You needed some help, didn't you? Double KO!
Another one for the good guys.
No one rules me but myself. Double KO! You stop them in their tracks!
Ya şu duvar koruma. Ben ona vurdum.
We got company. Wait, does that mean Ragnarok is coming?
Ya bizimkilerin hepsi öldü mü kanka?
They've made it halfway! Stop them! Better stop that vehicle! I'm wounded. Who will help?
Niye bunlar geri geri geliyor lan?
Stop them in their tracks!
Felt kind of weird to fight with a tree.
Pleases me to be helpful. Chin up.
Needed that boost. Yeah, I earned that one.
Us against the world! Gather around! Help, friends! You stop them in their tracks!
Nerede yakalandık ya? Gittik yakalandık ya, bir de adamın üstüne atladım ultisini.
This.
İyi, 11 kill. Güzel tuttuk ama orayı. 2'ye geçince sattım ben orayı ya.
Needed that boost.
Shake it up! You don't have to fight alone.
<laughs>
Ah, revenge.
Double KO! You needed some help, didn't you? Only 60 seconds left.
Öldü mü lan o?
You stop them in their tracks! Time is up. Shake it up. I want your soul. Hostile. Oh, I need assistance. No escape from hell. You don't have to fight alone. I always have allies. Down to 30 seconds. You stop them in their tracks.
Kanka gelsene ha.
Just what the doctor ordered. Woo! I never miss.
Final 10 seconds.
Move all you want.
Double KO!
Find that soul. Another I am barely harmed.
We'll have to keep fighting until we have a winner.
I think I twisted my shoulder.
Yersiz bastık ki ultiyi. O çok kötü oldu. Bitti zaten ki. Hawkeye güçlü ya.
Another epic victory!
İzlediğiniz için teşekkürler. Damage'e bakalım ya. Ulti basıp basıp durdu. 7K damage.
I suck.
Another one for the good guys. Just what the doctor ordered.
Tandy needs help.
A nice deep freeze. Hold still. I'm trying to help. Everybody needs a hand.
Side effects.
No. It's the grand finale.
Needed that boost.
I don't have to be center stage. Help get that vehicle to its destination.
Let's get this statue. I totally rocked that.
By Oshtur's bane, we overcome.
Let's pop back. Oh, they do not look happy.
I suck. That one hurts.
Just what the doctor ordered.
Ya geldik. Direkt içine atladık ultinin.
We are done when I say we're done.
Kanka hareket etmeseniz adam size bunu atamayacak da.
Get that vehicle moving again.
O ne?
Came in handy.
Optics alert. I don't have to be center stage. A nice deep freeze.
Kanka ne yaptı bu? Bizi yuttu da. Öldürecek ki zaten beni şimdi. Ya uf, şansa bak ya.
You had to know I'd be back.
I suck. You owe me one.
Woo! I never miss. Can't dodge this one. It knows where you've been.
Ulti bitmeden belki yakalarım dedim de. Olmadı.
So cold.
Purple's not so funny now, is it?
That's it! Don't let anything stand in your way. I suck. We're finding our groove.
Special delivery.
So close! This is your big chance! It's okay. Admit it. You need me. I suck.
GG.
Another
İzlediğiniz için teşekkürler.